Şöyle
Merhaba.
yani, eee, mesela şunu göremiyorum. Özel çocuklar için ya, sosyal olarak hiçbir şey göremiyorum açıkçası. Her şey, eee, siyasi gidiyor.
Maalesef.
Par partileşme olayı var. Eee, yani şehir için konuşuyorum. Türkiye genelinde konuşmayacağım.
Tabii şehir için konuş.
Şehir için konuşuyorum. Tamamen, eee, etkinlikler açısından olsun, sosyal aktiviteler açısından olsun, çocuklar için özellikle, yetişkinler için özellikle karşı cins erkek grubu için çok eğlenceli bir şehir. Ama bir çocuk için ekstra bir aktivite yok. Şimdi ben oğlumu aldım çıkardım. Nereye götüreceğim ve ne yapacağım? A V M'ye mi götüreceğim? Bu benim çocuğuma ne katacak?
İlk kez televizyon çıkacağım.
Hiçbir şey. Eee, hepimiz inançlı insanlarız. Hepimizin dini yargıları var. Ama ben düşünüyorum bir mahalleye dört tane cami, iki tane Kur'an kursu yapılacağına, eee, onların geleceği adına, yani akademik olarak da ilerleyebilecekleri şeyler yapılsın istiyorum mesela. Ama umutlu muyum? Şu an umutlu değilim.
Beraber düzelteceğiz. Yaş kaç?
Umarım.
Hı?
Yaş kaç? Kaç yaşındasın?
on bir.
on bir maşallah. Ee, otizm mi?
Evet, Asperger.
Otizm değil mi? Öyle mi?
Türkçemiz iyi değil ama İngilizce konuşursanız daha iyi olur.
Düşük. Benim yeğenimde de var. Benim yeğenimde de var, ablamın çocuğunda.
Öyle mi?
Hı hı. Ben biliyorum.
Evet, onlar için hiçbir şey yapamıyoruz.
Biliyorum, yaşıyoruz.
İlerleyemiyoruz.
Aynısını yaşıyoruz.
Evet.
İnşallah beraber düzelteceğiz. Gün gelecek, birlikte düzelteceğiz. Başka, başka hiç çaresi yok düzeltmekten başka.
Düzeltebilir miyiz diyorsunuz ya?
Tek sorun düzeltmek için hiçbir şey yapmamak. Hiçbir şey yapmıyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Ee, yapamıyorlar, umut da veremiyorlar. Bir projeleri de yok. Ancak propaganda yapıyorlar. Birisi çıkıyor televizyona bağırıyor, bir oraya buraya kızıyor, bir şey yapıyor.
Hı hı.
O kadar.
Hı hı.
Bütün siyasetleri bundan ibaret.
Evet.
Ee, biz inşallah onu yapmıyoruz. Herkese selam veriyoruz. Herkese güler yüzümüzü gösteriyoruz. İyi tarafımızı gösteriyoruz. Çünkü biz iyileriz.
Evet.
Ee, biz günü geldiğinde, zamanı geldiğinde önce hükümet alacağız. Sonra da bütün önce çocuklarımıza, gençlerimize, geleceğimize umut olacağız hep beraber.
Evet. Ya gençler olmadan zaten bir ülke olmaz ki.
Olmaz.
Yani hani dinozorlaşmış artık insanlar. Ne vaat edebilir, ne verebilir, ne katabilir? Yani gençler açık, her şeye açıklar. Öğrenmeyi seviyorlar bir kere. Ee, hayalleri var onların. Ama hayallerini destekleyen hiç kimse yok.
Evet, maalesef. Ama beraber yapacağız. Söz.
Umarım.
Tamam mı? Var mı bir isteğin?
Tamam. Evet.
Canımsın. Merhaba, iyi günler Meral Hanım de. Meral abla de, hoşça kal de. Seni seviyoruz de.
Meral abla hoşça kal, seni seviyoruz.
Bir daha söyle.
Meral abla hoşça kal, seni seviyoruz. Hoşça kal hepinize, sizi seviyoruz.
İyiler, iyiler gelsin mi?
Öyle mi?
Evet, olur.
İyiler gelsin mi?
Evet, iyi daha gelsin.
Her şey iyi olsun mu?
Evet, her şey iyi olsun.
Harikasın ya, süper. Hadi bakalım.